Sağlık Ajandası son sayfasıyla devam ediyor. Ajandamızın son sayfasında bugün sizlere çok farklı bir konudan bahsedeceğim. Sürekli duyduğumuz, son dönemlerde hep altını çizerek her yerde anlatılan yeni nesil enjeksiyonlar. Nedir bu yeni nesil enjeksiyonlar? Kimlere yapılır? Eski nesilden farkları nelerdir? Mucize mi bunlar? Yoksa gelişmekte olan estetik sektörünün bir mihenk taşı mı? Hadi başlayalım. Öncelikle yeni nesil mezoterapilerden bahsetmek istiyorum. Estetik dermatolojinin bin dokuz yüz ellilerden beri en önemli silahı hem anti-aging'de, hem saç dökülmesinde, hem lekelerde, hem ince kırışıklıklarda, hatta birçok başka hastalıkta bile derinin altına yapılan enjeksiyonlar, derinin altına yani etki etmesini istediğimiz bölgeye ilaçların verilmesiyle ve ilaçların verilmesi prensibine dayanılarak yapılan mezoterapi tedavileri yaklaşık altmış yıl hep aynı şekilde yapıldı. İşte birçok kokteyl e, ilaç karıştırılıp e, çeşitli nedenlerle hastalara enjekte edildi. Bunlar güzel sonuçlar veriyordu. Ancak ağırlı olmaları büyük bir handikaptı. Her zaman çok etkili olmamaları, belli bir standartlarının olmaması ve bunun yanında tamponizasyon sorunları. Yani birçok ilacı karıştırdığınız zaman her zaman aynı oranda yapamıyorsunuz. Ee, ve tamponizasyon sorunları nedeniyle de ilaçların yani mezoterapilerin etkinliğindeki değişiklik e, biz doktorları biraz zora sokuyordu. Yeni nesil mezoterapilerde ise ne değişti? Bence en önemlisi etkinlik arttı. Çünkü etken maddelerin doğru bir şekilde bir araya getirilmesi ve bunların hazır flakonlarda olması büyük bir avantajdı. Standart bir etki prosedürüne neden oldu bu. Ve ikinci, hatta kimilerine göre daha önemli bu, avantajı ise ağrının azalmasıydı. Çünkü pH değeri daha farklı oldu, vücuda daha uyumlu oldu ve ağrı azaldı. Daha az ağrılı ve daha etkili enjeksiyonlara sahip olduk. Bu hem hastalar için hem de biz hekimler için çok önemli. Burada durdu mu? Durmadı. İşte somon D N A, peptitler, büyüme faktörleri, işin içine bunlar da girdi biraz. Anti-aging ürünlere daha yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asitler de eklendi. Böylelikle daha önceden hani anti-aging mezoterapi yapalım, sekiz seans yapalım dediğimiz uygulamalar yeni nesil mezoterapilerde üç seansa, bazen iki seansa düştü. Ve daha az ağırlı, daha etkili sonuçlara neden olmaya başladı. Hakeza leke tedavilerinde de hani eskiden leke tedaviler için mezoterapiler yapıp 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 sekiz seans, on seans, on iki seans sonuç elde edemezken şimdi üç dört seans yeni nesil mezoterapilerle hem daha az ağırlı, hatta ağrısız enjeksiyonlar hem de daha fazla etki gören hastalarla karşı karşıya kaldık. O yüzden mezoterapi etkili bir yöntem. Yeni nesil mezoterapi ise işte mor iksir gibi daha etkili ve daha iyi bir yöntem olarak e, belleklerimizdeki yerini aldı. Bir diğer olay egzozomlar. Nedir bu egzozomlar? Her yerde karşımıza çıkıyor. Birinci soru, güvenli mi? Egzozomlar aslında kök hücrelerin sinyal mekanizmasını tetikleyen ya da sinyalizasyonunu sağlayan ya da etki ettiği hücrede bazı sinyal yolaklarını tetikleyen e, ürünler, mikroveziküller. Bu mikroveziküllerin içindeki proteinler aslında. Egzozomlar gerçekten etkili ama güvenlik açısından kaynak önemli. Eğer insan kaynaklıysa, genetik maddesi olan ya da olmayan başka bir insan dokusu kaynaklıysa, yani soru işaretleri vardı ama daha yeni laboratuvarlarla bu soru işaretleri biraz azaldı. Bitki kaynaklıysa güvenlik açısından sorun olmamaya başladı ancak etkinlik açısından bazı soru işaretleri vardı. Ama yeni geliştirilen bitkisel egzozomlar da etkinlik biraz daha arttı. Eskiye göre daha etkililer. Bir de kolostrum kaynaklı, hayvan kaynaklı egzozomlar var. Bunlar da nispeten daha güvenli. Etkinlik açısından da bazı takviyelerle, peptitler, büyüme faktörleri, saç için olanlarında biyotin gibi bazı takviyelerle bir kompleks haline getirilerek etkinlikleri arttırıldı. Ama genel olarak şöyle bir gerçek var. Egzozomlar hem estetik dermatolojide, hem nörolojide, beyin cerrahisinde, fizik tedavide, ortopedide giderek artan bir öneme sahip olmaya başlıyorlar ve egzozomlar gerçekten de özellikle bizim için, özellikle estetik dermatolojide gelecekte umut vaat eden tedavilerde ilk sıraya yükselmekteler yavaş yavaş. Egzozom uygulamalarındaki en önemli kriter, öncelikle herkes her yerde bunu yapmamalı, yaptırmamalı ve yapamazdı. Çünkü egzozom tedavisi ciddi bir tedavidir. Bir flakon egzozom aldım, bunu bir vücuda enjekte ettim şeklinde bakılamaz.
Bir hekim tarafından öncelikle hastanın değerlendirilmesi, iyi bir şekilde hastanın hikayesinin alınması, egzozom tedavisine uygun olup olmadığının dokümante edilmesi ve sonrasında hastaya uygulama yaparken her hastalık için uygulamalar değişebilir. Mesela bazı durumlarda önden altın iğne uygulanabilir. Bazı durumlarda lazer uygulanabilir. Bazı durumlarda dermapen ya da kuru iğneleme dediğimiz uygulamalar yapılabilir. Bazı uygulamalarda doz çok farklı uygulanabilir. İşte bütün bu kriterler tedavinin etkinliğini ve güvenilirliğini belirler. O yüzden egzozom tedavisi iyi bir tedavidir. Ancak hekim tarafından ve bu işte tecrübeli hekimler tarafından yapılmalıdır. Şunu unutmamak lazım. Genç kalmak önemli, yaş almak ise bir süreçtir. Biz yaş alırken sağlıklı bir şekilde, huzurlu bir şekilde yaş almalıyız. Ve bu sağlıklı ve huzurlu yaş almada da en önemli silahımız enjeksiyonlar. Enjeksiyonlarda yeni nesil mezoterapileri yani mor iksiri ve egzozom tedavilerini asla yabana atamayız ve bizim en önemli silahlarımız. Önümüzdeki hafta C N B C ekranlarında Sağlık Ajandası'nda tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar.